Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz Sakarya Meydan Muharebesi. Üstad Necip Fazıl'ın dediği gibi yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya diyordu biliyorsunuz. Türk milletinin de ayağa kalktığı yerdir Sakarya aslında. Evet, Sakarya Meydan Muharebesi ile devam ediyoruz. Yunan Kralı Konstantin Kütahya Eskişehir Savaşı'nı Yunanlılar yanlışlıkla kazanınca gaza geldiler biliyorsunuz. Konstantin Yunan ordusuna ne dedi? Ankara'ya dedi. Allah Allah. Evet, Ankara'ya emrini verdi. Bak bak bak. Ve bu bununla gaza gelen Yunanlılar saldırıya geçtiler. Ve Yunanlılara karşı Türk ordusu arkadaşlar kahramanca savunma yapmıştır. Ve çok başarılı bir savunma savaşı gerçekleşecektir. Türk ordusunun başkomutanı kimdir? Tabii ki başkomutanlık kanunuyla başkomutanımız Mustafa Kemal Paşa. Evet, Mustafa Kemal ne dedi Türk ordusuna? Tarihi bir emir verdi değil mi Mustafa Kemal? Türk ordusuna dedi ki hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıhta bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla sulanmadıkça terk olunamaz. Evet, işte bu sözüyle Mustafa Kemal arkadaşlar ulusal savunma anlayışını, topyekün savunma anlayışını ifade ediyordu. Ve orduyu moral motivasyon olarak yükseltiyordu. Yani bu çizgiyi değil, burayı değil, bütün vatanı savunuyorsunuz, ona göre savaşın diyordu orduya. Evet ve yirmi iki gün yirmi iki gece süren tarihin en uzun meydan muharebesi Türk ordusunun zaferiyle sonuçlandı. Evet, peki bu parlak zafer, bu parlak zafer hangi sonuçları getirdi sevgili arkadaşlarım? Sakarya Meydan Muharebesi'nin sonuçları. Dünya tarihinin en uzun süren meydan muharebesidir. yirmi iki gün yirmi iki gece. Dünya tarihinin en kısa süren meydan muharebesi hangi savaşta arkadaşlar biliyor musunuz gençler? Evet, biliyorsunuz o da Türk tarihinde Kanuni devrinde Avusturya ile yapılan Mohaç Savaşı'ydı değil mi? iki saat sürmüş. altı ay sefere çıkıyorsunuz. Savaş iki saat sürüyor. Hepsi bu hocam yani. Osmanlı ordusunun ve Türklüğün ulaştığı güç zirvesini gösteriyor bu. Evet, dünya tarihinin en kısa süren meydan muharebesi de Türk tarihinde, en uzun süren meydan muharebesi de Türk tarihindedir. Dolayısıyla Türklerin dünya tarihine istikamet çizdiğini buradan anlayabilirsiniz. Evet, peki arkadaşlar, Yunan taarruz gücü kırıldı. Yunanların artık ta- savaş, saldırı gücü kalmadı. Bundan sonra savaşın zamanını, zeminini biz tayin edeceğiz. Evet, Türk ordusunun son savunma savaşıdır sevgili gençler. Türklerin batı karşısında ikinci Viyana'dan bu yana, ikinci Viyana'dan bu yana, bin altı yüz seksen üçten bu yana batı karşısındaki geri çekilmesi son bulmuştur sevgili gençler. Evet ve bu zaferin kahramanı, baş kahramanı Mustafa Kemal'e Türkiye Büyük Millet Meclisi ne verdi? Gazilik. Evet ve mareşallik verdi. Değil mi? Evet, mareşallik.
Vermiştir arkadaşlar. Bu özel ünvanları vermiştir. Mustafa Kemal attan düşerek kaburga kemiği kırılmış ve yaralanmıştı sevgili gençler. O yüzden gazilik ve mareşallikte zaten üst üste zafer kazanan komutanlara üç defa zafer kazanan komutana veriliyor. Mustafa Kemal de mareşalliği hak etmiştir. İtilaflar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dayağı yiyince ne yaptılar arkadaşlar? Barış teklif ettiler. Onun adı neydi? Paris Mukarreratı. Evet, Mukarreratı. bin dokuz yüz yirmi ikinin Mart ayında. Evet, teklif ettiler sevgili gençler. Evet, Paris Mukarreratını teklif ettiler. Barış teklif edilir ama sözde barış hala amaçları Sevr olduğu için Türkiye Büyük Millet Meclisi reddetmiştir. Sonuna kadar savaş kararı almıştır. Evet, herhalde yani. Boyun eğecek değiliz. Zaferi kazanmışız bir de yani kabul mü edelim? Evet ve Kafkas Cumhuriyetleri ile kim bunlar? Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan değil mi? İle hangi anlaşmayı imzaladık sevgili gençler? on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi bir Kars Anlaşması imzalandı. Evet, Kars Anlaşması imzalanmıştır. Doğu sınırımız kesinleşmiştir. Batum kaybedilmiştir maalesef arkadaşlar. Fransa ile, ha bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kars Anlaşması'yla T B M M'yi tanıyan ilk Türk devleti Azerbaycan olmuştur. Tamam? Bilginiz olsun. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk Türk devleti Azerbaycan olmuştur. Ancak Sovyet Cumhuriyeti olduğu için tabii ki tam bağımsız değildi o zaman henüz. Evet, Fransa ile yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Anlaşması imzalandı. Evet, Ankara Anlaşması imzalandı arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk itilaf devleti böylece kim oldu? Fransa oldu. Evet, Fransa. Fransa. Evet, Fransa olmuştur. Ve itilaflar arası görüş ayrılığının göstergesi değil mi sevgili arkadaşlarım? Peki, Sakarya Zaferi'nin ardından Ukrayna ile de dostluk anlaşması imzalanmıştır sevgili gençler. Ukrayna ile dostluk anlaşması. He sevgili gençler, buraya bir dikkat eder misiniz acaba? Milli mücadele döneminde dostluk anlaşması imzaladığımız devletler hangileriydi? Söyleyin bakalım hadi. bir. Afganistan. Değil mi? iki. Sovyet Rusya. üç. Ukrayna. Tamam mı? Milli mücadele döneminde üç devletle dostluk anlaşması imzalamıştır Türkiye Büyük Millet Meclisi. Böyle biline. Tamam mı?
Evet, İngiltere ile ise ne imzalandı? Esir Değişimi Anlaşması. Evet, esir değişimi anlaşması imzalandı. Dolayısıyla İngilizler de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıdı mı? Elbette tanımak zorunda kaldılar. Evet, bu düşman dayağı yiyince tanıyor tabii. İtalyanlar Anadolu'dan tamamen çekildi. Umudu kestiler. Baktılar yok, böyle olmayacak bu iş. Zaten Türkleri iyi biliyoruz biz. Daha önce çok dayak yedik diyorlar. Ve Anadolu'dan tamamen çekildiler arkadaşlar. Evet, işte Sakarya Zaferi birçok sonucuyla tarihimizin en önemli zaferlerinden biridir. Anadolu'nun kaderini belirleyen savaşlardandır. Peki bir notumuz var. Tarihçi diyor ki şeklindedir. Tarihçi diyor ki, neymiş tarihçinin dediği? Sakarya Zaferi nokta nokta isimlerle biliniyormuş. Hangi isimlerle? Topyekün Savaş. Evet, biliyorsunuz savaşın öncesinde Tekalifi Milliye Emirleri yayınlanmış, topyekün savaşa hazırlık, yani topyekün seferberlik başlatılmıştı. Evet, tamam. Melhame-i Kübra ismi verilmiş. Bunu Mustafa Kemal Atatürk vermiştir arkadaşlar. Büyük Kan Gölü. Maalesef çok şehit verdik. Türk ordusunun üçte biri şehit düşmüştür. Ve bir de yine Subaylar Savaşı diye bilinir. üç yüz elli civarı üst düzey subayımızı şehit kaybettik. Dolayısıyla bu kadar çok subayımız şehit düştüğü için bu savaşın adı, diğer bir ismi de Subaylar Savaşı olarak tarihe geçmiştir. Evet, gibi adlarla bilinir diyeceğiz, değil mi? Evet, Sakarya Zaferi bu isimlerle bilinir sevgili arkadaşlarım. Evet, Sakarya Meydan Muharebesi dünya tarihinin en uzun süren meydan muharebesiymiş. Vallahi var ya, can dayanmaz ha, onu söyleyeyim. Yani kolayca beşeriyet bunu kolay kaldıramaz yani. O insanüstü bir gayret ya. Evet ve Yunanlar saldırıya geçti. Başkomutan Mustafa Kemal tarihi sözünü söyledi ve Türk tarihi için son derece önemli bir dönüm noktası, Batı karşısındaki geri çekilme bitti. Mustafa Kemal gazilik, mareşallik aldı. İtilaflar T B M'ye barış teklif ettiler. Reddedildi ve arkadaşlar şu devletlerle de anlaşmalar imzalandı. Sakarya'nın isimleri de bu sevgili gençler. Evet, bunu bir notla bitirelim yine. Arkadaşlar şuraya dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. İtilaflar hangi savaşlardan sonra milli mücadelede, hangi savaşlardan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne barış teklif etmiştir? Bunu bir kenara yazın. Hemen yazın bakayım gençler. Hemen göreyim. Evet, hemen göreyim. Evet, hangisiymiş? Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra barış teklif ettiler. Londra Konferansı biliyorsunuz sonuçsuz kaldı. Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra barış teklif ettiler. Hala Sevr'i savundukları için kabul edilmedi.
Daha sonra bir dayak daha yiyecekler. Büyük taarruzdan sonra barış teklif edecekler. Mudanya Ateşkesi imzalanacak. Değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla milli mücadelede üç savaştan sonra itilaflar barış teklifinde bulunmuştur. Birinci İnönü, birinci İnönü, Sakarya, Büyük Taarruz. Nokta. Teşekkür ediyorum.